Herkese merhaba değerli dostlar. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili şöyle kısa bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Hisse senedi şu günlerde birazcık fazla reaksiyonlu ve geçtiğimiz aylardaki o bankacılık hisselerindeki manipülasyon döneminde hisse senedinde önemli işlemlerden dolayı cezalar da gelmişti. Akabinde hisse senedinde çok hızlı değer kayıpları gerçekleşse de hisse şu an birazcık daha trend kanalında kalmaya çalışır bir tavrı sergilemeye devam etmekte. Şimdi hisse senedine baktığımız zaman şöyle iki bin on dokuz senesinde hisse senedi neredeyse seksen kuruşlar civarındaydı. iki bin yirmi bir hatta özellikle iki bin yirmi iki seviyesinde çok hızlı bir değer kazanımı ve hızlı bir yükseliş gerçekleşti. Biliyorsunuz gayrimenkul sektöründeki şirketler birden çok hızlı ataklar da gerçekleştirebiliyor portföy olarak. Çünkü bu hisse senetlerinin önemli bölgelerde önemli arsaları olduğu zaman hisse senetlerinde çok hızlı değer kazanımları gerçekleşebiliyor. Yani sürpriz bir öz sermaye karlılığındaki değişim bu şirket hisse senetlerindeki hızlı yükselişin sonradan açıklaması olarak önümüze çıkmakta. Hisse senedini şöyle teknik olarak bahsetmek gerekirse şu an gördüğünüz gibi dokuz yüz yetmiş bölgesi hisse senedi için destek konumunda. Bu kırmızı çizgi aşağı yönde geçilmemeli. Geçilirse hisse senedinde gördüğünüz gibi benzer şekilde hızlı değer kayıpları gerçekleşebilir. Ve bunu teknik ve temel analizle anlatmamızın, izah etmemizin pek anlamı olmaz. Hisse senedinde kısa vadede bu bölge kırmızı çizginin üzerine kaldıkça buradaki sıkışma tekrar hissenin yeşil bölgeyi yani on bir seksen bölgesini yukarı yönde geçmesiyle sonuçlanacaktır ve hisse senedinde kısa vadede yeniden on dört doksan yani on beş T L bölgesine kadar toparlanma emarelerinin net bir şekilde yatırımcı algısıyla beraber düzeleceğini kanaatindeyiz. Ama onun haricinde dediğim gibi destek seviyesi çok önemli. Bakın oldukça hızlı değer kazanım kaybedimi sonrasında bu kademenin üzerinde önemli bir şekilde hissenin destek ve e, tutulmaya çalışıldığını görüyoruz hissenin. Bu kademenin altında hem tahta hem de yatırımcılar tarafından negatif ayrı, e, anlaşılacaktır ve hisse senedinde daha hızlı değer kayıpları gerçekleşebilir. Hisse senedinin şöyle tekniksel verilerine de baktıktan sonra şöyle temel verilerine de şöyle kısaca bakalım. Gördüğünüz gibi hisse senedi çok büyük karlar yapan bir gayrimenkul sektörü hissesi değil. Yaklaşık yüz yetmiş yedi milyonluk bir karı bulunmakta. Diğer taraftan şirketin piyasadaki senet sayısı beş yüz üç milyon ama bunun dolaşımda satılabilir olanı üç yüz elli milyon seviyesinde gerçekleşmiş gözüküyor. Hissenin aracı kurum dağılımına baktığımız zaman, düzeltiyorum direkt takaslarına geçelim isterseniz. Hissenin son üç aylık verisine baktığımız zaman hisse senedinde önemli ilk beş, ilk on beş kuruma kadar önemli girişler söz konusu. E, gördüğünüz gibi iş, yatırım fonu ve garanti hisse senedinde önemli kurumlar ve e, aldı, yapmış oldukları işlemlerde hisse senedinde net alış ve satış yönünde önemli hareketler gerçekleştirmesine neden oluyor. Hisse senedinin son aylık verisine baktığımız zaman da hissedeki değer kayıpları sonrasında Eylül ayında gerçekleşen o hızlı düş, düşüş ve değer kaybı sonrasında hissenin henüz toparlanmaya başladığını görüyoruz. Şu an mevcut pozisyona baktığımız zaman da ilk on beş kuruma kadar üç milyonluk satışın genel itibariyle piyasada kabul edilebilir bir satış olduğunu söylemek mümkün. Hisse senedinde Citibank hesaplarından son ay içerisinde dört milyonluk eksi varken son üç aylık verilere baktığımız zaman da gördüğünüz gibi yaklaşık beş buçuk milyon civarında negatifte olduğunu görüyoruz. Yani elindeki son üç ay içerisindeki negatif pozisyonu son ay içerisinde gerçekleştirmiş Citibank hesapları.
Ve haftalıklara baktığımız zaman da yatırım fonunun altı buçuk milyon civarında artı olduğunu görmekteyiz. İlk beş kurumun alıcılı olması, önemli kurumlardan gelen, diğer yan kurumlardan gelen satışların ana ilk beş en iyi işlem yapan kurumlar tarafından karşılandığını görüyoruz. Yani hisse senedi bu kırmızı çizginin üzerinde kaldığı sürece e, yukarı yönde atağını tekrar gerçekleştirme ihtimali olarak sıkışmaya devam edecek demektir. Dediğimiz gibi hisse senedinde dokuz yetmiş stop olmak koşuluyla bu seviyelerden takibi alınabilir. Ama on bir seksen geçildikten sonra gerçek anlamda hisse senedinde pozisyon arttırılması daha mantıklıdır. Onun haricinde almayı düşündüğünüz meblağın tamamını buradan koyarsanız zarar kes etme ihtimalinizi zararınızın daha fazla olmasına sebebiyet verebilir. Mantıklı olan gerçekleşmesi gereken ise hisse senedinde on bir seksen üzerine hisse yarım gün işlem gerçekleştirebildikten sonra pozisyonu arttırmak. Akabinde zaten hissenin kısa sürede zaten on beş T L bölgesine kadar alıcıların iştahının artması, satıcıların iştahının azalmasıyla hızlı agresif hareket gerçekleştirmesi mümkün olabilir. Şöyle genel çerçevede bakacak olursak hisse senedi çok hızlı bir şekilde değer kaybetse de, öncesinde de çok hızlı değer kazansa da önemli durumları da söz konusu. Şunu da paylaşmak istiyorum. Hissede ayın altısında gerçekleşen, gerçekleşen e, gelen haberde daha doğrusu hisse senedinin yaklaşık şöyle cirosunu göstereyim ki daha iyi algılayabilin. Hissenin iki bin yirmi iki dokuz aylık bilançosundaki hasılatı yaklaşık beş yüz yirmi üç milyon T L seviyesine gelmişti. Yani hisse senedi için e, ana faaliyetlerinden çok ciddi bir ciro değil. Yani şu anki günümüzdeki gayrimenkul sektörünün üzerinden değerleme yaparsak hissenin şu anda Profilo bölge, e, arazisinde gerçekleşen yatırımı söz konusunda e, Artaş İnşaat'a vermiş olduğu bu arazi karşılığında arsa bedeli olarak yüzde kırklık bir e, hasılat payı anlaşması yapılmış. Yani altmış beş milyon, bu da askeri, yani en az düzeyde beklenen gelir altmış beş milyon dolar seviyesinde, bu da bir nokta iki milyarlık bir gelir demek olacak. Bu yüzden hisse senedinde önümüzdeki dönemde bu işi, faaliyetin ne kadar sürede gerçekleşeceğiyle ilgili bir bilgi olmadığı için şu an bunu paylaşamıyorum sizlerle ama hissenin önümüzdeki dönemde e, gördüğünüz gibi yüksek miktarda para girişi söz konusu olacak. Bu hisse senedinin hızlı öz sermaye karlılığının artmasıyla piyasa değeri bölü defter değeri oranı hızlı oranda düşürecektir. Bu da hissenin önümüzdeki dönemde trend desteği üzerinde kaldığı sürece hızlı atak yapmasını e, destekleyecektir ve iki bin yirmi üçün e, son döneminde hisse senedinde önemli etkileri de olacaktır. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.